Akrepler, biraz mükemmeliyetçi olmak biraz bırakın. Ayrıntılara bakmak biraz bırakın. Özellikle bu aydan itibaren ve tüm yaz. Mükemmeliyetçi olmak, ayrıntılara bakmak, böyle illa her şeyi takıntı yapmak. Çünkü akrepler bu enerjiye geçiyorlar. Bazen böyle basit şeyler için takıntı yapabilirler. Tüm gece uyumazlar. Bundan dolayı aynı anda akrepler, ben geçen videolardan söyledim. Akrepler çok yorgunlar, çok sıkıntılar, çok böyle akrepler hiç iyi değiller, üzmeyelim, yapmayalım. Ama şimdi sanki akrepler daha iyiler. Allah'ın adaletine çok güveniyorlar. Akrepler biliyor musun? Akrepler size dua etmesinler yani. Çünkü akrepler sanki onların ağzından ne çıkıyor hemen oluyor yani. Çünkü çok inançlı insanlar olabilirler. İnançla alakalı çok farklı level'a geçebilirler. Çünkü bazı şeyler istediler ve gerçekten bu şeyler oldu. İlahi adalete çok güveniyorsunuz. Elbette sizi üzen insanlar veya sizin üstünüze haksızlık yapan insanlar, ilerideki zamanlar bazı şeylere şahit olabilirsiniz. Orada çok büyük bir şifa, çok büyük bir iyileşme tutabilirsiniz. Yuvayla alakalı, iş değişiklikle alakalı, gezmekle alakalı çok güzel zamanlar olabilir bu yazla alakalı. Sadece size ait insanlar değilse oturmayın. Mesela arkadaş çevresi veya etrafınızdaki insanlardan mesela size ait değilse oturmayın, mücadeleye geçmeyin. Çok eleştiriyorsunuz ama aslında boş eleştiriyorsunuz. Size ait değil insanlardan eleştiriyorsunuz. Dikkat edin. Etrafınızdaki arkadaş çevresinde biraz dikkat edin. Biraz yüzleşme zamanı geldi. Çok yükseliş tutuyorsunuz. Devam edeceksiniz. Bu yaz çok önemli olacak sizin için. Harika ilerlemeler oluyor. Sağlık tarafından çok daha fazla cilt sıkıntılar için özellikle bu yaz havuza girerken veya denize girerken daha çok fazla dikkatli olabilirsiniz. Çünkü sizin vücudunuzla alakalı metabolizma biraz düşük. Cilt hastalıklar olabilir veya ciltle alakalı kaşıntı, sıkıntı, kızartma olabilir. Biraz bunlara dikkat et ama yükselişe gidiyorsunuz. Sizi seviyorum akrepler. Siz de beni sevin ya. Seviyor musunuz? <laughs> Seviyorum.